Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren, sizlerle birlikte pubg Mobile keskin nişancı modunda oynayacağız. Hızlı bir şekilde atlayışımızı gerçekleştirdik arkadaşlar. Şuradan aslında bir SS yerine Kar 98'e geçebilirim. SLR'den devam edelim. SLR benim için daha iyi olur. Şuradan bak çatışmaya başladılar. Durun bir saniye, durun, beni de bekleyin. Beni de o çatışmanın içine dahil edin. Şuradan. Adamlar nerede, bana bir işaret yön gibi bir yer atsanız.
Yukarıda abi, yukarıda.
Tamam abi. Alalım hadi yine onları. Kaç kişiler onu belirlediniz mi?
2-3 kişiler herhalde. Tam bilemiyorum.
Tamam. 2-3 kişi.
Bir kişi var şu an. Kişi var.
Hangi yukarıda, tam bir şu evin mi?
Ya.
Ana binanın mı?
Dolayı tam iki katta, ikinci katta herhalde.
Tamam, durun.
Aynen bir kişi abi.
Durun, o adamı bir alayım. Helal, elinize sağlık. Bak şu taraftan
AVM varmış. Abi AVM istiyor musun? Gel al.
alırım.
Alayım ben.
Kar 98 bıraktım, alın onu. Üst taraftan mı ne sıkan vardı?
Aa, onu aldım.
Tamam alın. Şu ana binada adam var mıydı?
Abi adam var herhalde. Bir gidip bakayım. Var var var. Yok, botmuş. Aa, yukarıda abi.
Yukarıda nerede?
Yukarıdan vuruyorlar. Herhalde dağdalar.
Yo yo yo, dağda değil. Bu adam yok, dağda değil.
Nerede?
Aşağıda.
O zaman ben şöyle geçiyorum.
Adam dibimizde.
4 numara Allah.
Eğer bot
Tam şu gelmiyor değil mi?
olmasaydı beni yemişti.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Var ya.
Ama kit var mı? Kit lazım bana. Ben de hasta oluyorum herhalde.
Adam tam karşı yerimde.
Burnum bak. Kit yok mu ya?
Hadi lan göster. Göster. Göster be.
Roza abla senin adın ne?
Şaka gibi göster.
Ha gördüm gördüm ben. O bitti. Gel. Bana o göstermeyecekti. Geliyorum abla. Allah adını bir alırsam sevinirim.
Hop şöyle. Tamam, sen Rosa'yı al, ben burayı aldım.
Tayfa. Bu da YouTuber'mış. YouTuber YouTuber'la vs atıyor. Şok şok şok.
Sen al orayı bak. Sen oraya Rosa'yı alın. Bravo. Orada iki kişiler, dikkat dikkat.
Enemies ahead!
Burada pusuyor. Gördüm. Helal abi. Yukarı çıktı.
Alın çıkın.
Raşlamayın oraya.
Raşla raşla.
Sakin olun. Çok hızlı oynuyorsunuz ya. Bir kill de ben alayım. Bir kill abi raşla.
Helal. Bit bakalım tayfa.
Nerede öldü?
Dostum kusura bakma.
Oo, AVM alayım abi.
Al AVM'yi.
AVM'nin mermisi yok ki.
Bak bir tane daha sıkan var.
8x'i kim aldı?
Bir tane daha sıkan var. O adam aşağı katta.
8x lazım.
Attım attım attım, gel al.
Nerede?
Benim yanımda. Lan bu adam nereden sıkıyor?
Al ben. Dağdan abi, dağdan.
Üst katta.
Enemies ahead!
Helal be.
Oo. Bomba. Canımı bitirdi ya. Enerjiyle idare ederim ben.
Aşağıya atladım yanlışlıkla. Yanlışlıkla aşağı atladım ben.
Olsun abi, sıkıntı yok. Adam da aşağı atladı abi. Arkadaşı da adam da aşağı atladı. Ha, öldü. Ben de öldüm. <laughs>
Nereye atladılar?
Impressive.
Abi öldüler öldüler. İkisi de bayıldı. Öldüler yani direkt. Beni bir alırsan sevinirim abi.
Yok yok yok. Bayılmamış bu. Lan! Yemin ederim görmedim. Beni bitirecek. Yetişin. Acil yetişin. Belanın ya. Tam bak şurada.
Roza abla sen uğraşma istiyorsan.
Enemies death.
Beni kim alacak? Beni birisi almak lazım.
Tamam aldılar. Almadılar mı seni?
Aa,
Elif al. Bana kit.
abim hemen
Al bana bir tane kit falan. Şunlardan bulabilir miyiz?
yok ki bende.
Şuradan.
Benim lootum yok daha doğrusu.
Bak skanlar var.
Bakayım. Oo. Ah, ben daha 8.
O skanlara yaklaşalım.
Tamam.
Gelin benimle gel. Benimle oynayın. Bitiriyordu ya var ya. Son anda yetişti bizim adam. Adam önümüzdeki evlerde büyük ihtimal. Onları da bir almamız lazım. En son bu taraftan sıkan vardı.
Tamam. Has. Lan. Bir de şu vuramamam olmasa var ya. Şunları bir vuramamam.
Hah, geldim abi.
Aldım orada, tamam, sakin. Orası bitti diyebilirim.
Oo, siz nereye gitmişsiniz ya?
Burada bir iki kişi daha var. Eminim burada.
Abi senin kaç AVM mermin var şu an?
Şu anda 29 tane AVM mermim var. Üst taraftan sıkanlar.
Aa, arkamda adam var.
Sakin ol, sakin. Sakin, sakin geldim bak. Bitti mi abim, aldın mı?
Vuramadım.
Geldim, tamam.
Ya öldüm ya.
Bitirme.
Bitirme, bitirme. Bitirme, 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 bitirme ya.
Bitirdi.
Neyse. Eksi yemedim ya. Şu oyunda eksi yok şu an. Bitir abi, direkt bitir bence.
Şerefsiz. Dur. Oraya bir yaklaşayım.
Şimdi helal abi.
Yat lan aşağıya. Onun adamını da bitir.
Ben de işte tarayacak silah yok ki.
Tamam, sıkıntı değil abim. Üst taraftan bir kişi de var. Kaç kaç.
Vuruyor birisi.
Kaçamadım var ya. Oo. Aha. Bir dakika, onun da bir aklındaydı.
Abi rank atacak mısın? Şu videodan sonra videosu falan.
Bir dakika.
Çeker misin?
Lan. Nerede o adam?
Bizim arkadaşı öldürdüler. Bence yukarıdalar abi.
Helal, canını yerim.
Sadece MK var, AVM var. Ben daha kalkayla geziyorum.
Neredeler? Bir kişi daha var.
Nerede abi?
Sen bizim adamı git.
Gördün zaten.
Bizim adama git. He, çok gelir, çok. Çok gelir. Bir bombam olsa var ya, seni öyle bir oturtturacağım. Tamam. Dur bakalım. Oyun daha yeni başlıyor. Şuradan. Kar 98 mi? Aa bak, beni gördün. Görmene sevindim.
Abi ben seni anlamıyorum.
Bayılmayın, sakın bayılmayın. Sakın sakın. Bizim adamı tut. Ben şurada bir kit dönmem lazım.
2 numara bayılırsa kaldıramazsınız.
Kit dönmem lazım. Neredeydi bu adam? Allah'ınızı seveyim lan. Bravo.
Abi siz yapıyorsunuz ya.
Dur dur dur, burada bir kişi daha var. İyi çaldın ha. Aşağıda bir kişi var. Lan. Bir. Aha.
Bot bildiğin troll yapıyor. <laughs> Beni vuramazsınız.
Dur o zaman. İşte mi ya? Keskin nişancı, susturucu severim bak. Bana denedi.
Oo abi iyi yedin. Yere yat, yere yat.
Bana deniyor, bana deniyor. Beyler onu alın.
Oraya yat.
Bir saniye lan.
Marked a location.
Dur. Şunu bir basayım.
Roza abla ölüyor. Aa, ya, siz MK'yı AVM'yi nasıl kullanıyorsunuz? Prosunuz.
I need consumables.
Bir dakika abim, sakin ol. Son bir kişi.
Ne bileyim abi, ilk defa böyle birisini görüyorum.
Alana gelin. Boost'unuzu fullleyin. Benim yeleğim yoktur bu arada. Body bir tane yerim, haberiniz olsun. Son adam nerede? Lan neredesin? <laughs> Çık da senin de bir aklını alalım.
O bence pusuyor abi.
Yılana yatıyor.
Lan yapıyor.
Üst taraflardadır kesinlikle.
Aynen.
Marked a location.
Gördüm. Lan nereye kaçıyorsun?
Aa, birisi vurdu ona. Kim vurdu ya?
Ben vurdum.
<laughs> Helal abi.
Alıyorum bak. Helal be. Ben alacaktım lan. Neyse güzel güzel, eline sağlık. Güzel bitti oyun.
Arkadaşlar sesimden ötürü tekrardan kusura bakmayın, biraz rahatsızım. Güzel bir el çıktı. Çok aşırı derecede ben eğlendim. Toplamda 15 kilo arkadaşlar, 795 hasar bende, 811 hasar diğer kardeşimizde var. Çok iyi bir elde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bay bay.